Herkese selam arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte GTA 5 Enhanced Edition oynayacağız. Bilgisayara çıkan ücretsiz güncelleme, yeni nesil grafiklerle, yeni nesil oynanışla sizlerle birlikteyim. Oyun arkadaşlar PC üzerinden DualSense'le oynuyorum. Çünkü bütün özelliklerini taşıyor. Bu tetik tuşları vesaire ve titreşimleri hepsi PlayStation 5 ile aynı. Çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Özellikle video sonunda görüşlerinizi merak ediyorum. Arkadaşlar evet, yeni nesil ışıklandırmalar bilgisayar versiyonuna özel yapılmış. Rockstar şu an görüyorsunuz, çok tatlı durmuyor mu oyun? Çok net ve çok tatlı duruyor. Öncelikle şunu da söyleyeyim, RTX 2060'ta oynuyorum oyunu. Ortalama bir ekran kartım var ama neredeyse bütün özelliklerimi açtım. Ray Tracing'leri, yani RTX özelliklerinin hepsini açtım. Işıklandırmalar, Global Illumination dediğimiz o ışıklandırma, yeni ışıklandırmalar, hepsini very high ve normal ayarları da fullledim abi. Yani köklü ayarlarla yapacağım. Biraz bitrate YouTube biraz düşürüyor arkadaşlar. O yüzden hani çok net görmeyebilirsiniz böyle hızlı sahnelerde ama genel olarak her şeyini göstereceğim. Bu versiyonla oynayacağım. Bakın şu an şöyle bir duruyorum abi. Çok tatlı durmuyor mu? Bence çok tatlı duruyor. Diyeceksiniz ki çok bir farkı yok Tayfun diyebilirsiniz belki. Ama oynarken anlıyorsunuz bilgisayar versiyonundaki yeni farklılıklarını. İsterseniz arkadaşlar bu versiyonda bir şey yapalım. Bir görev yapalım. Bir S görevine bir gidelim. Şöyle bir bu direkt oynanışta göstereyim size. Oynanış zaten aynı. Bu arada araç yansımaları var. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Ağacın yansımasını görebiliyorsunuz. Böyle ufak ray tracing özelliklerimiz var. Onu belirtelim. Şöyle bir S'ye gidelim. Abi yalnız bu oyun 2013 oyunu ama yani şu son haliyle artık abi o kadar çok fazla değiştirdiler ki oyunu. Bu arada sol üstte de FPS sayıcını görüyorsunuz. 60'a kilitledim çünkü VSync kapatınca daha doğrusu OBS'im biraz takılıyor. Hani ekran kartımın gücünün hepsini kullanmasını istemiyorum. Ama genel olarak 60 FPS'de oynuyorum. Şimdi kayıt aldığım için de FPS düşüyor 1-2 FPS. O da OBS ile alakalı bir şey. Onda da yapacak bir şey yok. Şimdi S'ye bir gidelim abi. Şöyle arabamıza gelelim. Hiç kanalda burada GTA 5 oynamamıştım arkadaşlar, değil mi? Benim kanalda hiç GTA 5 videosu yok. Oynamıştım. Bir iki tane video belgesel gibi bir şey yapmıştım. Ama o kadar. Bu arada bakın yansımalar. Şuradan görüyorsunuz Franklin arkadaşlar. Bakın bu PC versiyonunda bu şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaki abla geçiyor. Onu gördük. Böyle özellikler var. Şu arkadan gidecektim galiba ya. Direkt ilk bölümü açmak istemedim arkadaşlar. Çünkü ilk bölümde açık dünyaya atmıyor oyun sizi. Dolayısıyla direkt yani buradan başlamak istedim. Şöyle bir gidelim. S'e gidelim abi, S'e. S Reis.
Şöyle. Bakın yalnız abi şey görünmüyor mu? Böyle bir Global Illumination dediğimiz o yeni ışıklandırmalar böyle sanki daha gerçeğe yakın hissiyat veriyor. Şu an ekranda bu şekilde. Tam karşılaştırma şeyi yapamıyorum. <laughs> Şey el vermiyor şu an. Muhabbetler. Evet, S'e gidelim, oyunun ilk bölümlerinden bir tanesi.
Hey, what's up, Simeon?
Bakın yerdeki yansımalar falan çok tatlı duruyor.
My dear boy, so good to see you. So good. Hold me. Yeah, look.
Buradaki muhabbetleri zaten artık biliyoruz. Ben direkt geçiyorum.
Let's go to Vespucci.
Hiç oyunu <laughs> 15 yıllık oyun artık yani.
With yelling at. And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Ya şu 15 yıllık oyun oldu ya.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Şaka bir yana.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
15 yıllık oyun oldu. Bakın şuradaki yansımalar vesaire. Aa, bir dakika, aracı vurmayalım.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
Şuradaki yansımaları gösterebilir miyim?
Vagos dude with the tattoo on his face?
Bak ufak ufak binaların şeyini görebiliyorsunuz.
Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Şöyle bir gidelim.
Nigga, I don't give a shit.
Bir gidelim abi.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Bu arada oyunu kesinlikle bilgisayarda oynuyorsanız arkadaşlar, eğer elinizde de DualSense varsa, yani PlayStation 5 Gamepad'i varsa onunla oynayın, gerçekten inanılmaz oluyor ki bence zaten bu oyun konsol oyunudur yani GTA oyunu daha doğrusu.
We ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on his wife.
Konsolda oynanır.
20 G?
PC'de de oynayan ve PC'de de savunan insanlar var ama yani konsol zaten ilk konsolu çıkmasıyla alakalı bu oyun konsola daha keyifli olur.
With a 3G note? That motherfucker must be tripped out, dog. Man, this whole setup designed to take drug money. All right, man. Look, we go in quiet. In and out.
Onu belirteyim.
No fucking drama. I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, motherfucking the best type motherfucker.
Şimdi sarı bölgeye gidelim abi hemen. Burada Lamar yine boş yapıyor bizlere arkadaşlar.
And you love me for it, nigga.
Burada Lamar Reis biraz boş yapıyor.
That's right, homie. Nothing but love.
GTA 6 da umarım bu sene çıkar.
That Simeon a funny dude, though.
Artık bence GTA 5 ile ilgili bir şey gelmez.
It's gonna be a shame when we get to whoop his ass and jack him for all this shit.
Lan yeter yani valla. Oyunun harbiden
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
ineğin böyle sütünü <laughs> sağmak gibi bir şey oldu abi.
That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship.
Artık yeter vallahi yeter ya. Vallahi yeter reis, Rockstar. Tamam güzel yapıyorsun da sal artık yani.
The bike should be in one of the lockups down here.
Ha.
Should be is the story of your life, asshole.
Geldik. Bu görevi hatırlıyorum ben ya. Yıllar sonra da tekrar GTA 5 oynamak da güzel hissettiriyor. Şöyle bir bakayım etrafa. Çok tatlı duruyor bu arada ya.
I'ma make this look easy.
Çok tatlı duruyor. GTA 6'yı düşünemiyorum.
Think this crazy motherfucker wants something.
GTA 6 kaç platformu çıkacak onu da bilmiyorum artık yani.
Hey, what's up, homie? You all right?
Şu dayıya bir tane koysam ya. Ben buna sinir oluyordum. Dur. Ay adamın şeyine vurdum lan. Dur.
Cold, homie.
Vursana, gitsene, ölünsene. Tamam öldü. Lan adamı öldürdüm. Ne bakıyorsun oğlum?
Yeah, that's right.
Şşş.
Keep it moving, bitch.
Adam vurdum sadece.
Man, I don't like this shit one bit.
Sadece adam vurdum. Tamam gidelim. Görüntüler falan bayağı keskin ya.
Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Ya oyunun PlayStation 3 versiyonuyla şu anki halini merak ediyorum mesela.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog.
PlayStation 3'te de çok güzel duruyordu.
Chill. Do them Vagos look routine?
O dönem için, öyle bir konsol için harika bir oyundu ama şu son haliyle hani yani evrim geçirmiş resmen.
This a shady ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Resmen evrim geçirmiş. Yani şeyden bahsetmiyorum.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockups.
PlayStation 5 versiyonundan bahsetmiyorum. Direkt PC versiyonundan bahsediyorum.
Man, ain't this About a bitch. Ain't no motherfucking bike in here, man.
Burada çatışma çıkıyordu değil mi? Ha, bu adamlar geliyor evet.
Hola, amigos.
Hola amigos.
Hola, S.A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah, you saw this motherfucker?
Ay.
Oh, shit!
Gangman. O.
Vamos!
Lamar ne yapıyorsun oğlum ya? Lamar abim direkt heyecanlandı.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Evet. Çatışmaya girelim abi. Hemen silahımızı çıkartalım. Bu arada DualSense hissiyatı çok güzel ya.
Appreciate it, pimp. Fuck, they must have shit.
Baya baya iyi. Ayağından vurdum.
Find your bitch ass some cover.
Dur. Dur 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 dur. Bekle bekle. Cover almam lazım çünkü. Sen ölmedin mi lan? Git.
Fuck it, homie. Only one way out this motherfucker.
Bu arada şey oynamıyorum arkadaşlar. Aim'i böyle lock up yapmıyorum.
Cover over there by the truck. They got me pinned down, shoot that gas can.
Assist aim yok yani. Direkt free aim var.
Oh, so you think you gangster now, huh?
Oy, HS reis aldık.
Okay.
Gel bakayım.
Follow me. Let's get through this.
Lamarcığım çekil, ben burada saklanacağım.
Just when I thought this shit was clearing up.
Bu Michael'da vardı değil mi bu zaman yavaşlatma?
Easier work, dog. G.
Galiba Michael'da vardı.
Thanks, man.
Okey. Gel abi.
Up there, to the right. Up there, shoot that nigga.
Nice, güzel.
Bust his ass.
Bust his ass.
You's an ugly motherfucker.
Oğlum adam öldü zannettim. Ha, şu kırmızı şey çıkınca ölüyor.
Some more of them niggas.
Oh shit. Öleceğim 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 öleceğim. Çabuk çabuk çabuk.
They trying to bail. Get that down.
Oğlum 3 kişinin ortasına girdim lan.
Light them niggas up. Get out.
Oy, güzel ES vurdum bu arada. Güzel ES vurdum orada. Bakın ışıklanma falan çok tatlı duruyor oğlum.
Move in now.
Gayet gayet güzel duruyor ya.
Motherfucking bitch.
Gayet güzel duruyor. Ha böyle şey düşünmeyin arkadaşlar.
Right. You still breathing, homie?
Oha level atlamış falan değil.
Yeah, barely, homie. Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Hani birkaç özellik daha, ışıklandırma, gölgeler, ray tracing daha da güzelleştirmiş, öyle söyleyeyim.
Man, we only came in for a bite. And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your piece.
Hani böyle of oyun tam böyle PlayStation 6 oyunu gibi değil yani. Ya da işte GTA 6 seviyesinde falan beklemeyin. Ama böyle bir oyun için, 13 yıllık bir oyun için gerçekten mantıklı. Güzel yani. Bak araç yansıması falan şeyden, aynadan gösterebilir miyim? Şu an görünmüyor ama.
You crazy motherfucker.
Gidelim.
Why we have to pop all them
Go brrr.
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Go brrr.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Evet. Biz motoru falan takip edecek değil mi? Okey tamam. Kaybolmasın da reis.
This punk get away, we going down, homie.
Tamam Lamarcığım, peşine gideceğim.
He gonna pin us for all these bikes.
Dur bir ya.
And whose fault is that, Mr.
Allah Allah.
80s action movie body count motherfucker?
Buradan gitmeyeceğim. Şuradan gideceğim.
Don't play the blame game. Just get on this shit.
Şuradan bir gidelim. Boom. Let's go. Güzel drift yaptık ha. Çok drift <laughs> olmadı ama olsun.
Man, you lost him already.
That's a monster fucking bike he riding, stupid.
Let's go.
We flying now.
Tamam. Güzel.
Shit.
Hemen sağdan dön.
Motherfuckers getting away from us.
Hemen sağdan geri dön.
That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga.
Sol yap. Oğlum adam motorla hızlı gidiyor.
Oh, shit, Professor, you're right.
Ben bu araçla yetişebilecek miyim ona ya? Vallahi yetiştim.
What's your next motherfucking malfunction?
<laughs> O adamın kafasına vurdum.
We need to shoot him off the bike.
Ya bu arada arkadaşlar GTA 6 çıktığı zaman direkt kanalda olacak. Böyle bir 2 saat 3 saatlik bir video yayınlayacağım. Direkt abi direkt yani. Oyun çıkışın günü sabahında yayınlıyorum. Artık ne zaman çıkacak? Bu sene çıkar mı bilmiyoruz. Öyle diyorlar ama Rockstar ertelemeden durmaz bir oyununu. Umarım ertelemez. Dur ateş edeyim.
Man, I'm sorry.
Lan!
Take the bike and meet me at the car wash round the way.
<laughs> Oy güzel. Güzel kan çıkarttım bu arada.
All right, drive safe.
Tamam. Şu motoru da alalım. Get on the bike man. Tamam. Şimdi car wash'a mı gideceğiz? Okey. Araç temizleme. Tamam gidelim. Güzel yani Gamepad'le şimdi DualSense'ın gücünü de kullanınca oyun arkadaşlar oynanışı daha keyifli geldi bana. Böyle şey tetik tuşları titriyor falan böyle. Araçta böyle mesela durdun ya, oradaki tetik tuşu da titriyor. Oradaki böyle frenleme hissiyatını çok iyi veriyor. Bu özelliği sevdim. Oyunun netliği güzel. Bence gayet güzel. Şuradan bir gidelim. Işıklandırmalar da gayet hoş. Gidelim abi. Bu arada ücretsiz Epic Games arkadaşlar. Ücretsiz, direkt bakıyorsunuz, indiriyorsunuz yani oradan. Enhanced olarak geçiyor. Legacy yine kalıyor. Biz zaten free Epic'ten <laughs> aldığımız için Epic'ten free olarak almıştık oyunu, değil mi? Ulan Epic de helal olsun ha. GTA 5 gibi bu oyunu. Yani beleş vermek de yani. Ama o dönem şimdi Epic yeni çıkmıştı, Epic Store. Hani böyle biraz reklam olsun diye de yaptırırlar kesinlikle. Baktın abi bu oyun 10 yıl daha gidecek. Biz bu oyunu beleşe yapalım aga. Çok mantıklı bir şey yani. Çok mantıklı bir olay. Bu arada ekran kartım 2060 ama hala yani yayın pek yapamıyorum bu kartla. Ama yayın dışı video kayıtlarında bazen ve şeyde çok iyi performans gösteriyor yayın dışında. Yani bayağı iyi.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucked.
<laughs> Bunu geçiyorum. Burada bayağı küfür müfür ediyorlardı birbirine, öyle bir şey hatırlıyorum. Okey, mission passed. Şurada bir bak bak ışıklandırmalar falan çok tatlı duruyor ya. Buradaki yansımalar çok çok güzel duruyor. Gayet de güzel duruyor. Şimdi ne yapacağız abi? Stranger and Freaks. Ha, bu yan görevler vardı değil mi? Baba biz bir aracımızı alalım. Biz bir aracımızı alalım.
I told him Reg says I have an hour of lunch.
Buradan bir gidelim. Bir görev daha yapalım isterseniz.
That's about right.
Bir görev daha yapalım. Ya da takılalım, bilmiyorum. Artık ne yapacağız bilmiyorum yani.
In on it, bitch.
Şöyle biraz göstereyim ortamı da size. Enhanced Edition'da.
All y'all.
Uzak çizim mesafesi de bayağı iyi duruyor bu arada. Ben ilk oynarken böyle bir yerden atladım. Bayağı yüklenmedi yani etraf. O güzeldi. Bu kırmızı niye çıktı la? Lan sen bana mı geliyorsun? Ha? Terbiyesiz. Oğlum yeşili girmiş, sen Grove Street değil misin?
D to the E to the F to the motherfucking G.
Dur bir dakika. Ateş edeceğim.
People say I'm a disgrace to society.
Tamam hemen geberttik abi. Görüşürüz. Tam bir mafya tarzı. <laughs> Tam bir mafya tarzı abi. Tamam güzel. Şöyle bir gidek.
Araba yıkama yeri değil değil mi burası? Yok değil ya. Burası bizim yerimiz. Okey. Oğlum bu arada gamepad çok güzel titriyor lan. Titrek Osman <laughs> gibi titriyor. E bura kapanmış. Ha, ön taraftan mı gideceğim? Peki. <laughs> Buraya girmeye alıştığım için. Bu arada gün batımı daha doğrusu. Çok tatlı duruyor lan. Baksanıza. Oha. Güzel duruyor, güzel duruyor. Bayağı iyi duruyor. Bu akşam da merak ediyorum mesela ortamı. Biraz da akşam bakarız zaten. Bilmiyorum, bu şeye girdiğim zaman göreve akşam mı oluyor, sabah mı oluyor ama neyse. O kadar önemli değil. Biraz görselliği görürüz bu şekilde de. Gir abi. Premium Deluxe Motorsport. Geçelim.
What?
<laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Direkt adamın ettiği muhabbet.
Mr. Kenneth,
Oo bak bu çok güzel ya.
financing?
Şu muhabbet çok güzel, teknolojik bir şey. Bayağı tatlı duruyor. <clears throat> Go to the house. Ha, bu şey görevi değil mi? Michael. Michael görevi, evet. Burası da tatlıydı. Bir de burayı biraz oynayalım. Evin içinde görelim biraz. Evdeki yansımaları falan görelim. Yalnız şu araba çok güzel. Dur abi ya. Şunu çalacağım. Şunu alacağım. Şunu üstü açık falan. Bu oyunun ilk başında böyle arabalar vermesi falan güzel ya. Çünkü eski GTA'larda hatırlarsınız şey oluyordu abi. Lan sus. Terbiyesiz, ahlaksız. Kapıyla vuracağım sana. Dur. Dur, kapıyla vuracağım. Neyse, mahvetmeyeyim. Ya müzikleri de açmak isterdim de. Ha ne diyordum? Şey, eski GTA'larda bölümler ilerledikçe, bölümleri ilerledikçe şey yapıyordu. Yeni arabalar geliyordu eski GTA'larda. Şimdi GTA 5'i mesela üstü açık. Direkt ilk bölümden alıyorsun. Simeon arıyor beni.
Hey, did you change?
Direkt kapat abi. Direkt kapat. Hikaye spoiler yemeyin. Acaba hala GTA hikayesini bitirmemiş olanlar var mıdır ya? Ben bu arada iki kere falan bitirdim. Bir Xbox 360'ta ilk oynadığım gün işte 17 Eylül, hatta daha erken 14 Eylül korsanı çıkmıştı. Korsan CD ile oynamıştım abi. Çift katmanlı DVD. Ayvalık'ta oynuyordum böyle. Ne derler? Ondan sonra bir de şeyde bir PC versiyonu çıktığında oynadım ama bitirmedim. Pandemi döneminde bitirmiştim. Pandemi döneminde canım sıkıldı, biraz oyun oynayayım dedim. O yansımalar falan çok güzel lan. Araçta baksanıza. Oy, parlıyor parlıyor. Nice. Aracımızı şöyle bırakalım. Çalsınlar. Tamam. Buradan üstten çıksam oluyor mu? Hayır. Buradan çıkamıyor muydum ben? Şu taraftan mı çıkıyorduk? Ha, şuradan çıkacağım, tamam. Güzel.
L3'e basıyoruz. Stealth modu abi. Bak bu oyunda eğilme olmamız çok kötü ya. Bu oyunda eğilme olmamız gerçekten çok kötü abi. Maalesef. Abi L2'ye basılı tutuyorsun, yuvarlak. Boom. <laughs> Geber. Bir de şey olması iyi. Eski versiyonda, eski bilgisayar versiyonunda arkadaşlar, yani Legacy versiyonda sadece 360, Xbox 360 kolu gözüküyordu. Şey işte tuş simgeleri. Bunda direkt DualSense tanıdığı için ve özelliklerini kullandığı için o yüzden de daha çok sevdim. <laughs> İyi ki de almışım DualSense'ı. Vallahi almışım. Evet. Hadi bakalım gidelim. Zaten PlayStation oyunları bilgisayarda geldiği için artık hiçbir yabancılık çekmiyorum yani. PlayStation 5'te almıyorum. O zaman yüzüyorum. Oy, balıklama atladım. <laughs> Ters takla oldu. Yani düz takla oldu gibi biraz ama olsun. Bakayım ıslaklık falan nasıl? Güzel. Güzel ya, oyunun görselliği falan baya baya tatlı hala. Lan oradan değil ya. Kesin açılmayacağını zaten biliyorum. Şu araba falan vardı şurada. Ha, tamam. Aynen. Çık abi.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Ne oluyor?
Fucking homo, you're dead.
You fucking
Dead! He still had
Jimmy call me a bitch. Öyle bir şey hatırlıyorum. Jimmy call me a bitch. Oğlum nereden gideceğim ben? Şuradan mıydı? Bir dakika ya.
Jimmy called me a bitch!
Buradan buradan. Jimmy bana morospu dedi. Okey.
Try to
Sakin. Sakin. Burada gizli takılmamız lazım. Jimmy şurada oyun mu oynuyordu la? Dur bakayım.
Get off my face, you lucky homo!
Buy more DLC if someone speaks the accent. Hayda. Burada bayağı göndermeler var.
You're a waste of semen, bitch!
Oo.
Oh my god, seriously? My brother is such a homo.
Evin içi de güzel duruyor ya.
I think he has a medical problem.
Bak şuradaki ışıklanma falan.
Like, more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Bilmiyorum Legacy modda var mıydı ama.
<laughs> Mental ones.
Bayağı tatlı duruyor.
Seriously, penises are not meant to be that small.
<laughs> Ya muhabbet çok fena. Şu Rockstar şu muhabbetleri çok iyi yapıyor ya.
Thank you, coach.
Evet, buradaki abimiz daha iyi oldu böyle. <laughs> Gidiyorum. Evet. Oyunun görevleri eğlenceliydi diye hatırlıyorum ya. Bu oyunun hikayesini kimse sevmiyor ama ben seviyorum. Görev yapısını falan seviyorum yani. Millet GTA 4'ü sevmiyor, bunu seviyor ya. Pardon, millet GTA 4'ü sevmiyor, bunu da sevmiyor. Ulan GTA 4'te zaten sadece olay şuraya git şu adamı öldürdü. Bunda bayağı bir çeşitlilik de var yani. Yanlış mı söylüyorum arkadaşlar?
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Dialing.
I'm coming.
Tamam, kapat bunu da. Heh, buradaki sinematik değil mi? Çok güzel ya.
Digging your car.
Michael!
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Oy. Of of of.
Don't look around.
Hayır, önüme. <laughs> Çarpıyordum.
Just keep driving where you're going.
Çarptım da yani hani geberiyordum daha doğrusu.
Repo job. Guy was behind On his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car.
Evet, bizim Simiyan'a gidiyoruz. Simiyan'ı.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Zimiyan abim. Gidelim bakalım.
Credit fraud?
Dur şuradan hemen sol yapak.
Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
Güzel.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Oğlum gamepad çok eğlenceli ya.
Yeah, maybe one day we'll have a beer.
O hissiyat, gaza basmamın hissiyatı falan çok güzel aktarılmış.
I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Titreşimler çok iyi. Titrek Osman gibi titriyorum arkadaşlar.
So this business, he look legit to you?
Titrek Osman.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Performansı da iyi bu arada. Ben optimizasyonu bu kadar iyi beklemiyordum ha.
Don't worry.
Bak kayıt almama rağmen 58-60 arası gidiyor değil mi arkadaşlar?
Me and Mr. Yetarian will work this out.
Siz de görüyorsunuz.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Hiç fena değil. Tabi oyun eski ama yani hani sonuçta Ray Tracing full'de, Ray Tracing her zaman bir 30-40 FPS götürür.
Right through the fucking window. And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull.
Ama Ray Tracing'i fulllememe
Do it myself.
Man, you can't be.
rağmen
I look like a fucking joke to you.
bayağı iyi duruyor.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Ha şimdi arabayı tostlayacağız abi direkt. O zaman ya lan FPS düştü.
Do it.
Abi yemin ediyorum nazar değdi. Şu an 5 bitrate falanım yani. Oha! Şu an nazar değdi arkadaşlar. Gerçekten <laughs> nazar. Oyun optimizasyonunu överken <laughs> nazar değdi. Ray Tracing kapatsak mı şimdi? Tamam abi, şurayı bir oynayalım da Ray Tracing'i sonra açarız. Off yapıyorum arkadaşlar. Oradaki farkı da görelim. Oradaki farkı da görelim. Ray Tracing off yaptım. Bak yansım. O bu ne lan? Böyle görünüyor.
Come on, kid.
Dur dur Michael dur. Tamam. <laughs> Çok kötü vurdum bu arada.
Franklin! What the fuck are you doing?
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
Evet şu an böyle duruyor arkadaşlar.
Simeon Yetarian doesn't...
Semiyana kavgası. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Daha soluk oldu renkler. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama.
You think you could take me for a ride?
Neyse iyi oldu oyun takılması. Şeyi de gördük. Aradaki farkı da görüyoruz. Sanki renkler daha soluk gibi oldu.
You recognize this car?
Bakayım. Şöyle şunu kapat abi. Evet biraz soluklaşma var. Diğerine göre. Hemen açayım şimdi bakayım düzelecek mi? Graphics'e giriyorum. Hemen buraya geliyorum. Neredeydi lan? Yukarı kaçtı dur. Buradan Ray Tracing açıyorum. Basıyorum abi. Geliyor. 3, 2, 1 geldi. Abi FPS de düştü benim. Herhalde VRAM sorunu var ya bende şu an. Çünkü bayağı VRAM kullanıyor ve kayıt aldığım için de muhtemelen. Çünkü ben kayıt almadan önce böyle bir sorun yaşamıyordum.
Ondan dolayı muhtemelen. Ulan oyunu övdük övdük. <laughs> Optimizasyonu övdük övdük. Şunları high yapayım bari. Optimizasyon arkadaşlar övdük övdük, başımıza gelene bak. Hep Tayfun Erkan'ın başına gelecek şeyler. Muhtemelen oyunu kapatıp açmam gerekiyor. Aynen. High'a almama rağmen böyle oldu. Direkt o zaman abi kapatalım. Biz de dükkanı kapatalım.
Yeah, I wanted to check on my car.
<laughs> Biz de dükkanı kapatalım. Arkadaşlar GTA 5 Enhanced Edition genel olarak inanılmaz bir fark yok ama eklenen yansımalar, patlama efektleri falan da var arkadaşlar.
Yeah, I cracked it up pretty bad.
Oradaki şeyler de gelişmiş. Onun dışında gölgeler, uzak çizim mesafesi, daha hızlı yükleme, ana menüde takılmama, sürekli ana menüde bir takılma oluyordu biliyorsunuz. Onun dışında Gamepad desteği artık çok güzel olmuş. DualSense özellikle. Ama onun dışında GTA 5 bildiğimiz GTA 5. Yani daha iyi grafiklerle daha iyi yansımalar ve daha iyi gölgeler görmek istiyorsanız ışıklandırmalar da dahil. İndirebiliriz zaten beleş arkadaşlar. Yani beleş indirip oynayabilirsiniz. Başka bununla ilgili hani parayla satsa Rockstar, ki ben çok şaşırdım. Bayağı bir şaşırdım yani. Yani Rockstar bizim Rockstar yani <laughs> olması lazımken öyle bir şey olmadı. Öyle arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like, yorum ve aboneliklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dakika, öyle değil. Öyle değil lan. Şöyle hoşça kalın. Bu da olmadı. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Araba gel. Araba gel. Hoşça kalın. Olmadı. Arkadaşlar hoşça kalamıyorum. Hoşça kalın. Beyin ölümü gerçekleşti.